Hepinize Mavi Melek'ten sevgi, saygı dolu selamlar olsun. Şimdi güzel bir rüya yorumuyla devam edelim. Aslında bize gelmiş olan bir rüyayı yorumunu yapalım. Ee, şimdi isimlerinizi şöyle bir şeyden içiniz rahat olsun diye bunu da belirtmek istiyorum. Bize göndermiş olduğunuz rüyalarınızda bunu bize kimin gönderdiği, işte sizin Instagram hesap, hesabınız ya da sizin isminize dair size olan bilgileri paylaşmıyoruz. Biz sadece rüyanızı paylaşıyoruz. Sizin görmüş olduğunuz rüyaların içinde kendi rüyalarını da bulanlar olacağı için. O yüzden dediğim gibi rüyalarınızı bize lütfen ulaştırın. Biz de sevgiyle, saygıyla, güzel enerjilerle yorumlayalım. Yine bize gelen güzel bir rüyadan bahsetmek istiyorum. Rüyanın içindeki anlamıyla kendisi de izlediği zaman zaten bunu bildirecek. Kendisine de bu çekimi göndereceğiz, rüya yorumunu. Rüyada ambulans görmek. Evet, rüyada ambulans görmek aslında hayrı, iyi olan bir rüya. Kurtuluş, ferahlık olan. Çünkü biz günlük hayatımızda da ambulans bize çare, iyi gelen bir şeydir. Rüyanızda ambulans gördüğünüz zaman size gelmiş olan, bu bir maddi sıkıntı olabilir, manevi bir sıkıntı olabilir, ailenizin içinde yaşanmış olabilen bir sıkıntı olabilir. Hepsi bunun içine sıkıntılı olan yaşadığınız ne durum varsa onu ekleyebilirsiniz. Ambulans gördüğünüz zaman bunların içinden çıkmanız için artık vesileleri size gelmiş olacağı, gelecek olacağını bahsetmektedir. Ambulansın içine eğer sizi götürdülerse bu sizin alakalıdır. Ailenizden birini gördüyseniz bununla ilgili, tanımadığınız birini eğer ambulansta gördüyseniz siz de o ambulansa yardım etmiş olabilirsiniz. Ee, şimdi bizim gönderilen rüyamızdaki tanımadığı bir insanın ambulansla gidişini e, izlemek, ona yardım etmekti. Orada da size farklı bir kısmet olarak, nasip olarak, iş olarak, bu hayat olarak, ortaklık olarak tanımadığınız, yeni tanışacağınız birinden siz yardım, destek göreceksiniz demektir. Ee, sonrasında rüyasının devamında e, tanıdık bir insanı ambulanslar aslında kendisinin değer verdiği birinin e, bir tel üzerinde, elektrik teli üzerinde yürüdüğünü görüp de ondan sonra oradan aşağı indiğinde ambulansla ona eşlik ettiğini e, belirtmişsiniz rüyanızda. Eğer ki tanıdığınız bir insan elektrik teli üzerinde yürümesi, yani zorlu bir yerdir, o telin üzerinde yürümesi, o görmüş olduğunuz, değer verdiğiniz kişinin sıkıntılarla aslında, e, çünkü normal bir şey değildir tel üstünde yürümek. Bir yolda yürüseydi, rayda yürüseydi de bunun meali farklı olurdu. Elektrik teli üzerinde yürümesi aslında büyük bir sıkıntılı frekanslar içinde allak bullak olduğu, neler yapacağını bilmediğidir. Ama dediğim gibi rayda yürüseydi, tren yolunda bir tren yoksa, tehlikeli bir durum değilse aynı şekilde yorumu farklı olacaktı. Şimdi o kişinin oradaki zaten yaşadığı sıkıntıydı. Ambulansa binmiş olması Ambulansla sizin de ona eşlik etmiş olmanız, rüyanızda hem sizin hem de ambulansın içinde görmüş olduğunuz kişinin aslında birlikte bir fikir birliğine vararak bu sıkıntılı olan süreçten o kişinin çıkmasına destek sağlamanızda delalet. E, ve siz rüyanızın devamında da orada e, yemekler olduğunu görmüştünüz. Yemek zaten rüyanızda her ne şekilde görürseniz yemek size gelecek olan nasip, kısmet, bereketin toplamış halidir. Tabii bu yemeğin çeşidine göre de değişmektedir. E, işte çorba görmek, yeşillik görmek, et görmek, buna göre de anlam değişmektedir. O yüzden aslında rüyanız sizin insanların hayatına dokunacağınızı haber veren, insanların hayatlarını kolaylaştıracağınızı, iyi geleceğinizi size haberdar eden bir rüyadır. Yepyeni bir rüya yorumunda görüşmek üzere. En güzel, en hayırlı, en şifalı rüyaları görmeniz duası ve dileğiyle.